Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok lezzetli bir iftar menüsü hazırlayacağız. Menümüzde balkabağı çorbası, İzmir köfte, şehriyeli pirinç pilavı, mevsim salata ve irmikli rulo tatlımız var. Şimdi hep birlikte bu lezzetli menünün yapımına geçelim. Öncelikle bal kabaklı çorbamızı hazırlayalım. Tenceremize beş altı yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Ve üzerine küp küp doğradığımız bir adet soğanı ilave edelim. Ve soğanımızı kavuralım. Ben yarım yemek kaşığı kadar da tereyağı ilave ettim tencereme. Ve üzerine dilimlediğimiz bal kabaklarımızı ilave edelim. Benim bal kabaklarım buzluktandı. Daha önceden hazırladığım, dilimlediğim bal kabaklarımı buzlu buzlu koydum. Ve güzelce kavuralım, soteleyelim bal kabaklarımızı. Sotelenen kabakların üzerine bir yemek kaşığı un ilave edelim. Ve unla birlikte güzelce kavuralım. bir iki dakikada unla kavurdum. Şimdi üzerine iki su bardağı et suyum var. Onu ilave ettim. Tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Ve güzelce karıştıralım. iki üç su bardağı kadar da normal su ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Bir su bardağı da sütüm var. O da ısısında sütüm. Sütümüzü de ilave ettik. Ve kısık ateşte çorbamızı kaynamaya bırakalım. Çorbam kaynamaya başladı. Bal kabaklarım yumuşayana kadar kaynatmaya devam edeceğim. Bir on on beş dakika kadar kısık ateşte çorbamızı kaynatalım. Bir on beş dakika kadar çorbamı kaynattım. Bal kabaklarım güzelce yumuşamış. Bu aşamada çorbamızı blenderdan geçirelim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderla ezelim bal kabaklarımızı. Çorbamı blenderdan geçirdim. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde. Bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber ve yarım çay kaşığı zerdeçal ilave edelim çorbamıza. Zerdeçalı koymayabilirsiniz. Ben sadece renk vermesi açısından biraz koydum. Ve bu şekilde güzelce karıştıralım. Kısık ateşte bir on dakika daha kaynatalım çorbamızı. Benim çorbam bir on dakika daha kaynadı, güzel bir kıvam aldı. Artık çorbam hazır. Altını kapatalım ve dinlenmeye bırakalım. Çorbamızı bir on beş yirmi dakika dinlendirdik. Artık servis aşamasına geçebiliriz. Kıvamı gördüğünüz gibi harika. Bekledikçe daha da güzel bir kıvam almış. Hemen servis tabağına alalım çorbamızı. Gerçekten çok lezzetli bir çorba oluyor. Sütlü balkabağı çorbası. Denemenizi tavsiye ediyorum.
Balkabağı çorbamız hazır. İzmir köftemizin yapımına geçebiliriz. Köftemiz için iki yüz iki yüz elli gram kadar kıymaya ihtiyacımız var. Kıymamızı kabımıza alalım. Üzerine rendelenmiş bir adet soğan, yarım demet ince ince kıydığımız maydanoz, üç yemek kaşığı galeta unu. Galeta unu yerine bayat ekmek içi de kullanabilirsiniz. bir adet yumurta, birer çay kaşığı kimyon, karabiber, pul biber ve nane ilave edelim. bir tatlı kaşığı da tuz ilave edelim. Bir diş sarımsağımız var. Onu da rendeleyelim köfte harcımızın üzerine. Ve bütün malzemelerini koyduğumuz köfte harcımızı güzelce yoğuralım. Bütün malzemeler iyice birbirine geçsin.
Frekanslarının kıymetli dinleyenleri, T R T Erzurum Radyosu
Yoğurdukça güzel bir kıvam alacak köftemiz.
Türküler programında bugünkü birlikteliğimizin sonuna eriştik.
Benim köftem hazır. Kıvamı gördüğünüz gibi harika.
Program yöneticimiz Faruk Urak, teknik yöneticimiz Ahmet Aydın ve mikrofon başında sizleriz ben Ahmet Tolga.
Şimdi hemen şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Köftemizden ceviz büyüklüğünde parçalar kopartalım.
Sizlerden sabah dileğiyle
Elimizle uzunlamasına yuvarlayalım ve parmak şekli verelim.
Deniz temennisiyle şimdi son olarak Orhan Hakalmaz'ın seslendirdiği Elkerce türküsüyle huzurlarınızdan ayrılacağız.
Parmak şeklinde hazırlayacağız. İzmir köftemizin özelliği bu. Görüntü olarak bu şekilde hazırlanıyor.
El hele verin geline, deste gül verin eline, altın kemer bağlamış beline.
Bütün köftelerimizi bu şekilde uzunlamasına elimizle yuvarlayarak hazırlayalım.
Türkülerle kalın, hoşça kalın.
Ben köftelerimi fırında pişireceğim. Fırında kızartacağım. Aslında İzmir köfte yağda kızartılan bir yemek. Ama ben çok yağlı olmasını istemediğim için fırında hazırlayacağım yemeğimi. üç adet de patatesim var. Patateslerimizi de elma dilimi şeklinde irice doğrayalım. Dilerseniz tabii yağda kızartarak da hazırlayabilirsiniz bu yemeği. Patateslerimizin üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirelim. Şöyle bir elimizle karıştıralım. Ve köftelerimizin arasına patates dilimlerimizi yerleştirelim. Bir patates, bir köfte olacak şekilde hazırlayalım. Benim yemeğim hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında pişmeye gönderelim. Üzerleri hafif renk alana kadar kızartalım. Köftelerimiz pişerken sosunu hazırlayalım. Tavamızı ocağa alalım. altı yedi yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyalım ve üzerine bir tatlı kaşığı kadar salça ilave edelim. Ve salçamızı kavuralım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biberimiz var. Onu da ilave edelim. Biraz da onunla birlikte kavuralım. Bir su bardağı domates sosu ilave edelim. Domates sosu yerine iki üç adet domates rendesi kullanabilirsiniz. Veya domates yerine sadece salçayla da hazırlayabilirsiniz bu yemeği. Bir çay kaşığı da kekik ilave edelim. Güzelce karıştıralım ve kaynamaya bırakalım. Sosumuz kaynamaya başladı. Şimdi üzerine bir buçuk su bardağı su ilavesi yapalım. Bir buçuk su bardağı su yeterli gelecektir. Daha sulu istiyorsanız biraz daha arttırabilirsiniz su miktarını. Bir tatlı kaşığı da tuz ilavesi yapalım ve sosumuzu kaynamaya bırakalım. Sosum güzelce kaynadı. Altını kapatalım ve fırında kızaran köftelerimizi çıkardık. Hemen üzerine sosumuzu ilave edelim.
Yemeğimizin aralarını dilimlediğimiz yeşil biberlerle süsleyelim. Tekrar fırına süreceğiz yemeğimizi. Bir on on beş dakika kadar da sosuyla birlikte pişireceğiz. Tekrar fırına sürelim. Ben bir on beş dakika daha yemeğimi pişirdim. Gördüğünüz gibi kıvamı harika oldu. Çok güzel kızardı. Hemen yemeğimizi soğutmadan servis tabağına alalım. Sıcak sıcak servis yapalım İzmir köftemizi. Lezzeti, kıvamı harika oluyor bu şekilde hazırladığınızda. İzmir köftemiz hazır. Şehriyeli pirinç pilavımızın yapımına geçebiliriz. Pilavımız için iki su bardağı pirinci kabımıza alalım ve yıkayalım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve kaynar su ilave edelim. Bir kaşık yardımıyla karıştıralım pirinçlerimizi ve en az yirmi dakika olacak şekilde dinlendirelim. Tenceremizi ocağa alalım ve yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave edelim. Üzerine üç yemek kaşığı şehriye ilave edelim ve şehriyelerin rengi dönene kadar kavuralım. Şehriyelerimin rengi döndü. Bu aşamada üzerine bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ilave ettim ben. Tereyağını da şöyle bir karıştıralım ve yıkayıp suyunu güzelce süzdüğümüz pirinçlerimizi kabımıza alalım. Dinlendirip suyunu güzelce süzdüğümüz pirinçlerimizi kabımıza alalım. Ve pirinçlerimiz şeffaf bir renk alana kadar karıştıra karıştıra kavuralım. Kısık ateşte kavuruyoruz pirinçlerimizi. Şeffaf bir renk alana kadar güzelce kavuracağız. Benim pirinçlerim şeffaf bir renk aldı, güzelce kavruldu. Artık suyunu ilave edebiliriz. Pirinçlerin üzerine aşacak şekilde su ilavesi yapalım. Şöyle bir karıştırıp kontrol edelim. Ve bir tatlı kaşığı da tuz ilavesi yapalım pilavımıza. Güzelce karıştıralım ve kısık ateşte suyunu çekene kadar pişmeye bırakalım. Pişerken ara ara karıştırabilirsiniz. Benim pilavımın suyunu güzelce çekmiş. Çok az bir suyu kalmış. Şöyle bir karıştırıyorum tekrar. iki üç dakika kadar daha pişireceğim pilavımı. İyice suyunu çekmesi için. Pilavımı iki üç dakika daha pişirdim ve altını kapattım. Dinlenmeye bıraktım pilavımı. En az bir yirmi dakika dinlendireceğim. yirmi dakikanın sonunda pilavımızı şöyle bir karıştıralım alttan üste doğru. Tane tane harika bir pilav olmuş gördüğünüz gibi. Hiç birbirine yapışmıyor, tane tane ayrılıyor pirinçlerimiz. Hemen şekil verebileceğimiz bir kaseye dolduralım pilavımızı. Aynı ölçülerle nohutlu pilav da hazırlayabilirsiniz. Ve servis tabağına ters çevirelim kasemizi.
Şehriyeli pirinç pilavımız hazır. Ben bol karabiberle servis yapmak istiyorum pilavımı. Pirinç pilavımız hazır. İrmikli rulo tatlımızın yapımına geçebiliriz. Tenceremize bir litre sütümüzü alalım. beş su bardağı yani bir litre sütümüz. Üzerine bir su bardağı şeker ve bir su bardağı irmik ilave edelim. iki yüz milimlik su bardağı kullandım. Ve bir yemek kaşığı unumuzu ilave edelim. Ve güzelce malzemelerimizi karıştıralım. Ocağımızın altını açalım bu aşamada ve koyulaşana kadar muhallebimizi pişirelim. Muhallebimiz güzel bir kıvam aldı, koyulaştı. Bu aşamada üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir çay bardağı Hindistan cevizi ilave edelim. Ve tekrar karıştıralım. bir iki dakika daha pişirelim. Güzelce karıştıra karıştıra kısık ateşte. Ocağımızın altını kapatalım ve bir paket vanilya ilavesi yapalım. Birkaç dakikada vanilya ile birlikte güzelce karıştıralım muhallebimizi. Muhallebim hazır. Şimdi muhallebimizin üçte bir kısmını ayrı bir kaba alalım. İki renkli hazırlayacağımız için bir kısmını ayıracağız muhallebimizin. Ayırdığımız muhallebinin içine iki tatlı kaşığı kadar kakao ilave edelim. Ve bir kaşık yardımıyla kakaoyu güzelce muhallebimize yedirelim. Ve bu şekilde karıştıra karıştıra muhallebilerimizin biraz ılımasını sağlayalım. Streç filmle şekil vereceğiz çünkü muhallebimize. Ayrı bir kaba boşaltmadan ara ara karıştırarak biraz ılımalarını sağlayalım. Daha sonra tezgahımıza bir miktar streç film açalım.
Geldi güzelim yine yaz. Yahya Geylan seslendiriyor.
Ve önce hazırladığımız kakaolu muhallebimizi streç filmimizin üzerine alalım. Ve kaşık yardımıyla uzunlamasına muhallebimizi yayalım. iki adet muz kullanacağız bu aşamada. Kakaolu muhallebimizin içine uzunlamasına muzlarımızı yerleştirelim ve streç filmden yardım alarak muhallebimizi rulo şeklinde saralım. Ortasında muz kalacak şekilde muhallebimizi saralım. Ve streç filmimizin iki ucunu birleştirelim. Ve elimizle ileri geri yuvarlayarak muhallebimize düzgün bir şekil verelim. Muhallebim şu an ılık, tamamen de buz gibi soğumuş değil. Düzgün bir şekil verdik muhallebimize. Bir tepsi üzerine alalım ve buzdolabımızın dondurucu kısmında iki saat kadar muhallebimizi dinlendirelim. Tamamen donmasına gerek yok.
Tekrar tezgahımıza ayrı bir streç film açalım. Bu defa vanilyalı muhallebimizi streç filmin üzerine alalım. Ve spatula yardımıyla güzelce yayalım. Kakaolu muhallebiyi içine koyup sarabileceğimiz şekilde, kalınlığı her tarafta aynı olacak şekilde muhallebimizi yayalım. Üzerine bir parça daha streç film kapatalım ve bu şekilde soğumaya bırakalım. Muhallebilerim güzelce soğudu. iki saatin sonunda kakaolu muhallebimi de buzdolabından çıkardım. Şimdi üzerindeki streç filmini alalım muhallebimizin. Vanilyalı muhallebinin üzerindeki streç filmi de kaldıralım. Ve kakaolu muhallebimizi vanilyalı muhallebimizin üzerine koyalım. Aynı rulo pasta yapar gibi saracağız. Şimdi streç filmden yardım alarak vanilyalı muhallebiyi kakaolu muhallebimizin üzerine bu şekilde saralım. Görüntüsü gerçekten çok güzel oluyor bu tatlının. Lezzeti de bir o kadar harika. Bu şekilde iki ucunu birleştirelim streç filmimizin. Ve daha önce kakaolu muhallebiyi yaptığımız gibi elimizle yuvarlayarak muhallebimize şekil verelim. Kenarlarını da kapatalım. Kakaolu kısmı dışarıdan baktığımızda görünmeyecek şekilde kapatalım.
Ay beyaz deniz mavi, eğlenin kızlar, yarinden ayrılanın yüreği sızlar.
Ve elimizle yuvarlayarak düzgün bir rulo şekil verelim.
Selamet Eser, Selahattin Sarıkaya icrasında dinliyor. Bu sevilen şarkıyı Nesrin Sipahi seslendiriyor.
Muhallebimi güzelce hazırladım. Şimdi ayrı bir tepsiye alalım ve yine dondurucuda üç dört saat kadar muhallebimizi dinlenmeye bırakalım. Muhallebimi bir üç dört saat dinlendirdim. Artık servis yapmaya hazır. Dondurucuya koymamızın sebebi üzerine şimdi Hindistan cevizi süreceğim. Kolay bir şekilde Hindistan cevizini bulayabilmek için. Çünkü donmamış olunca bu şekilde elimizle alıp orada yuvarlaması biraz zor olabilir. Bu şekilde biraz sertleşince daha kolay hazırlanıyor. Şimdi streç filmden ayırdığımız muhallebimizi tepsimize Hindistan cevizlerinin üzerine alalım. Ve elimizi ileri geri yuvarlayarak her yerinin Hindistan cevizi bulanmasını sağlayalım. Farklı bir malzemeye de bulayabilirsiniz. Fındık, fıstık, ceviz, dövülmüş bisküvi kırığı da olabilir. Farklı pasta süsleri de olabilir. Ama Hindistan cevizi çok yakışıyor bu tatlıya. Tatlımı güzelce Hindistan cevizine buladım. Artık dilimleyerek servis aşamasına geçebiliriz.
Şöyle ilk dilimimizi çıkartalım. Gördüğünüz gibi iç dokusu bu şekilde. En ortada muz var, kenarında kakaolu muhallebimiz ve en dışında vanilyalı muhallebimiz. Gerçekten görseli harika bir tatlı oldu. Lezzeti de bir o kadar güzel, çok hafif bir tatlı. Yakından görünümü de bu şekilde. Hemen servis tabağına alalım tatlımızı. Keserken bıçağımızı her defasında silersek kakaolu kısmın izi beyaz kısımda kalmaz. Ona dikkat ederseniz çok iyi olur. Bıçağı her defasında peçeteyle silerek dilimlemek daha iyi olur. Muzlu, irmikli sarma tatlımız hazır. Gayet lezzetli bir tatlı oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Salatamızın yapımına geçebiliriz. Salatamız için taze soğan, marul, roka ve mor lahana kullanacağız. Hemen malzemelerimizi ince ince doğrayarak salatamızı hazırlamaya başlayalım. Tamamen mevsim yeşillikleriyle hazırlıyoruz salatamızı. Ben malzemelerimi güzelce doğradım. Üzerine yarım limon suyu ilave edelim. üç yemek kaşığı zeytinyağı ve yarım çay kaşığı kadar da tuz ilavesi yapalım. Ve güzelce karıştıralım salatamızı. Malzemeler iyice birbirine geçsin. Ve hazırladığımız salatamızı servis tabağımıza alalım. Rengarenk harika bir salata oldu. Mevsim salatamız hazır. Bugün sizlerle çok lezzetli bir iftar menüsü hazırladık. Menümüzde balkabağı çorbası, İzmir köfte, şehriyeli pirinç pilavı, mevsim salata ve irmikli rulo tatlımız vardı. İnşallah siz de bu lezzetli menüyü beğenmişsinizdir ve denersiniz. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Afiyet olsun.